Merhaba arkadaşlar. bir Mayıs Pazar on koşulu İstanbul programı. Birinci altılı birinci koşu on dört kırk beşte, ikinci altılı beşinci koşu on yedide. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarıma geçiyorum. Birinci koşu üç yaşlı İngilizler handikap on beş bin dokuz yüz metre çim. Burada arkadaşlar A F G'ye göre altı kere plasa gelmiş, iki kere favori gelmiş, iki de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Son on koşuya göre. Burada arkadaşlar öncelikle altı, bir, üç yazılmalıdır arkadaşlar. bir ile yedi ekürüdür. İkinci koşu üç yaşlı Araplar meydan dişi bin metre çim. Burada da arkadaşlar son on koşuya göre beş kere favori gelmiş, dört kere plasa gelmiş, bir kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz ekürüdür arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar buraya sekiz Serkan'ın kızı, dokuz Sırma Güzel, yedi O bir Allah'ra, on Şefike Hanım yazılmalıdır arkadaşlar. O on biri de yazarsak arkadaşlar burası kapanır. Arkadaşlar buraya sekiz, dokuz, yedi, on, on bir arkadaşlar. Üçüncü koşu dört ve yukarı Araplar şartlı dört bin üç yüz metre sentetik. Öncelikle arkadaşlar burada beş Ulubatır Alternatif Banko, rakipleri dört Özgün Stone, üç Mavra. Yerinizde varsa arkadaşlar bir iki de yazabilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü koşu üç yaşlı Araplar meydan dişi bin metre çim. Az önce de dediğim gibi arkadaşlar beş kere favori gelmiş, dört kere plasa gelmiş, bir kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Burada arkadaşlar dokuz Olala Banko arkadaşlar. Sizler de tuttuğunuz atları değerlendirebilirsiniz. Benim kuponumda banko arkadaşlar. Beşinci koşu aynı zamanda ikinci altılının ilk ayağı. dört ve yukarı İngilizler handikap on yedi, iki bin yüz metre sentetik. Öncelikle arkadaşlar buraya yedi sekiz yazılmalıdır arkadaşlar. yedi sekizden sonra arkadaşlar altı, beş, dokuz, dört. Sizler de arkadaşlar tuttuğunuz atları değerlendirebilirsiniz. Genellikle arkadaşlar burada hafif kilolu atlar gelmiş arkadaşlar.
Altıncı koşu dört ve yukarı Araplar handikap on altı iki bin yüz metre sentetik. Burada da arkadaşlar altı kere plasa gelmiş, iki kere favori gelmiş, iki de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar burada dokuz Kızıl Vazo alternatif banko, rakipleri beş Demir Yıldız, yedi Miran Alp, sekiz Kerem Şah, on iki Özgürhan, dokuz alternatif banko arkadaşlar. Yedinci koşu üç yaşlı İngilizler şartlı üç dişi bin dokuz yüz metre çim. Burada da arkadaşlar son sekiz koşuya göre dört kere plasa gelmiş, dört kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar yedi yazılmalıdır. Rakipleri dört, sekiz, beş. Yeriniz varsa arkadaşlar burayı da kapatabilirsiniz arkadaşlar. Sekizinci koşu dört ve yukarı İngilizler kısa vade sekiz. Fethi Atan koşusu bin altı yüz metre çim. Burada arkadaşlar iki Yamanlar Bey'i banko arkadaşlar. Sizler de tuttuğunuz atları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Dokuzuncu koşu üç yaşlı Araplar meydan dişi. Az önce de dediğim gibi arkadaşlar beş kere favori, dört kere plase, bir kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar altı İzal Bey yazılmalıdır arkadaşlar. dokuz Selçen Hatun. Bu iki attan sonra arkadaşlar on Topoz Gir, dört Bozçelik yazılmalıdır arkadaşlar. Sizler de tuttuğunuz atları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. onuncu koşu aynı zamanda altılının son ayağı. dört yaşlı Araplar handikap on dört bin dokuz yüz metre çim. Burada da arkadaşlar son on koşuya göre dört kere plasa gelmiş, üç kere favori gelmiş, üç kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar buraya altı Özta, yedi Zafer Rüzgarı yazılmalıdır arkadaşlar. Bu iki attan sonra on iki Turan Beyli, beş Akış yazılmalıdır arkadaşlar. Yerinizde varsa arkadaşlar dört Gebze Güzeli, bir Egetay, sekiz Ersavaş yazılmalıdır arkadaşlar. Burada arkadaşlar sizler de tuttuğunuz atları değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.